Merhaba arkadaşlar. Coğrafya derslerini anlattığımız bu video serisinde bugün sizlere harita bilgisiyle ilgili bazı bilgiler vereceğim. Öncelikle harita nedir? Arkadaşlar, harita dünyanın tamamının ya da bir bölümünün kuş bakışı gözlemlenerek belirli bir ölçek dahilinde küçültülüp düzlem üzerine aktarılmasıdır. Bir çizimin harita özelliği taşıyabilmesi için mutlaka kuş bakışı görünüme göre çizilmesi ve ölçek kullanılması gerekmektedir. Eğer bir çizim ölçek kullanılmadan hazırlanmış ise harita değil, bunun ismi kroki olur. Krokiler ölçek kullanılmadan hazırlanmış kaba taslak çizimlerdir. Yine bizim sıkça kullanmış olduğumuz plan kavramı ise aslında bir harita çeşididir. Planlar büyük ölçekli haritalardır. Daha sonra bahsedeceğim üzere eğer ölçeği 1/20.000'den daha büyük ise o zaman haritalarımıza plan ismini vermekteyiz. Arkadaşlar, dünyamız bildiğiniz gibi küresel bir şekle sahiptir. Küresel şekli düzlem üzerine aktarırken haritalarda bozulmalar meydana gelmektedir. Bu bozulmaları en aza indirmek amacıyla kullanmış olduğumuz yöntemlere projeksiyon yöntemi ismi veriliyor. Bu projeksiyonlar dünyanın farklı bölgelerini çizmekte ve bozulmaları en aza indirmektedir. Örneğin düzlem projeksiyon kutuplar ve çevresini çizerken, silindirik projeksiyon ekvator ve çevresi, konik projeksiyon ise kuzey ve güney yarımküredeki orta kuşak ve çevresini çizmede bozulmaların önüne geçmektedir. Arkadaşlar, tüm haritalarda mutlaka bulunması gereken 5 temel eleman vardır. Bu 5 eleman haritanın başlığı, enlem ve boylam, ölçek, harita anahtarı ve yön oku şeklinde sıralanabilir. Harita başlığı, haritanın kullanım amacını ve haritanın hangi bölgeye ait olduğunu gösteren kısa açıklamadır. Enlem ve boylam ise haritamızın lokasyonu, yani dünya üzerinde nerede bulunduğunu bizlere belirtir. Ölçek ise haritalardaki küçültme oranıdır. Harita üzerindeki iki noktanın uzunluğunu biz ölçeği kullanarak gerçek uzunluğa çevirebiliriz. Harita anahtarı, harita üzerinde bulunan özel sembollerin ne anlama geldiğini gösteren bölümdür. Yön oku, haritamızın hangi yöne çevrilmesi gerektiğini bizlere belirten ok işaretidir. Genellikle arkadaşlar yön oku kuzeyi gösterecek şekilde haritamızın sağında ya da solunda yer almaktadır. Arkadaşlar, harita ölçeği haritalarımızın çok önemli bir elemanıdır. Harita ölçeği daha önce de belirttiğimiz gibi haritalardaki küçültme oranıdır. Yani 1/200.000 ölçekli bir harita 200.000 defa küçültülerek hazırlanmıştır. Ölçekler ikiye ayrılmaktadır. Kesir ölçek, çizgi ölçek. Kesir ölçek pay ve paydadan oluşur. Örneğin 1 bölü 25 bin, 1 bölü 500 bin, 1 bölü 1 milyon şeklinde. Arkadaşlar, kesir ölçekteki pay kısmı daima 1'dir. Payda kısmı ise haritanın küçültme miktarıdır. Yani 1 bölü 25 bin, 25 bin defa küçültülmüş, 1 bölü 1 milyon tam 1 milyon defa küçültülerek hazırlanmış anlamına gelmektedir. Kesir ölçekteki birimler santimetredir. Yani 1 bölü 1 milyon santim şeklinde ifade edilmektedir. Çizgi ölçeğe geldiğimiz zaman çizgi ölçeğin küçültme oranını bir cetvel üzerinde gösterilmesi olduğunu söyleyebiliriz. Buradaki cetvelimiz eşit aralıklara bölünmüştür. Aralıklar harita uzunluğunu, aralıkların denk geldiği değer ise, yani şu bölüm diyelim ki burası 100.000, bu da gerçek uzunluğu ifade etmektedir. Dolayısıyla cetvelimiz birer santim aralıklara ayrılmışsa 1 bölü 100.000, yani harita üzerindeki 1 santim gerçekte 100.000 santim şeklinde bir küçültme oranı burada gösterilmiştir. Kesir ölçeği çizgi ölçeğe çevirme ya da çizgi ölçeği kesir ölçeğe çevirmeye baktığımız zaman burada şunu hatırlamakta fayda var. Kesir ölçekte pay kısmı harita uzunluktu. Payda kısmı ise gerçek uzunluk. Çizgi ölçekte ise cetvelimizin aralıkları harita uzunluğu, onların denk geldiği değer ise gerçek uzunluktu. Kesir ölçeği çizgi ölçeğe çevirirken cetvelimiz üzerinde aralıklar eğer 1 santim ise kesir ölçeğimizin pay kısmını biz öncelikle metreye ya da kilometreye çevirebiliriz. Yani burada 5 sıfır attığımız takdirde 1 santim 2 kilometreye denk gelir. Dolayısıyla cetvel üzerinde de 1 santim 2 kilometre, 1 santim aralık 2 santim oldu 4 kilometre, 6 kilometre, 8 kilometre şeklinde çizgi ölçeğe çevirmiş oluruz. Eğer çizgi ölçeği kesir ölçeğe çevirecek olsaydık bu kez harita uzunluğumuz burada 1 santim, gerçek uzunluğumuz 2 kilometre ama daha önce de söylemiştik. Kesir ölçeklerde ölçü birimimiz santimetre olduğu için kilometreyi santimetreye çevirmemiz gerekir. Bunun için de 5 sıfır ekliyoruz. Böylelikle çizgi ölçeği de kesir ölçeğe çevirmiş oluyoruz.